Merhabalar, selamlar, sevgiler herkese. Keyifli hobiler diliyorum arkadaşlar. Yaklaşık beş altı ay öncesinde kurmuş olduğum akvaryumun bugün filtre temizliklerini gerçekleştireceğim. Sünger, e, biyolojik sünger artı e, elyaf, bunların temizliğini sağlıyor olacağım. Yaklaşık beş altı aydır herhangi bir temizlik sağlamadım. E, zaten su berraklığımı birçok arkadaşımız soruyordu nasıl oluyor diye. Bunu da çok kısa tarif edeceğim. E, hem ufak bir muhabbet, hem e, bir akvaryum temizliği, hem bitki budaması hep birlikte devam edeceğiz böyle. Şimdi öncelikle elyaflarımı bir temizleyeceğim ama yeni elyaf koyacağım. E, çünkü bir kere temizlemiştim yaklaşık altı ay içerisinde. E, bu sefer yeni elyafıma geçiyor olacağım. Bitkilerim güzel gelişti. E, gayet gelişim verdi. E, çok ciddi bir bitki zaten e, beslemiyorum. Ciddi bir bitkilerim yok. Rotala, e, anubias gibi bitkilerim söz konusu. Şimdi bitki budamasını yapacağım. Rotalalarım ciddi uzadı. E, bunları da arka plana ekliyor olacağım. Yani bu gördüğünüz e, arkadaki bitkilerimin yanına ekleyip onların da uzamasını sağlayacağım. E, yani yarı profesyonel mi diyelim artık, profesyonel mi diyelim. E, bitkili tank biraz e, uğraş verici arkadaşlar, onu söyleyebilirim size. Bitkilerimi kestim. E, bitkilerimi kestikten sonra arkaya da ekledim, görüyorsunuz. Arka tarafa ekledim. Onlar da uzadıktan sonra bakacağız durumlara. Şimdi e, biraz su çektim tabii. E, dip temizliği de sağladım. E, yapraklarımı temizledim filtreyle. Şimdi devam eden süreçte de filtrelerimi temizleyip e, sizin de görmenizi istiyorum açıkçası. E, genel olarak hemen bir bakalım şöyle. Filtrelerimiz ne durumda, temizlenmesi gerekiyor mu? Filtrelerimi çıkardım. Bu arada dört beş aylık süreçte karbonlarımı da çıkaracağım. Karbonu tekrar eklemeyeceğim. Filtremizin, e, elyafımızın, süngerimizin hali bu şekilde. Karbonu tekrar eklemeyeceğim. E, sünger, elyaf, e, Purigen artı e, Supras Pro, Match bunlar var. Bunları da temizlemiyorum. Şu an suyumu çektim. Motorumu durdurdum. E, yeni elyaf koyacağım. Dediğim gibi temizlemeyeceğim hiçbir şekilde. Sonraki süreçte zaten e, tekrar bakarız. E, seven arkadaşlarımız, izleyen arkadaşlarımız. Her türlü bu arada e, sorunuzu iletebilirsiniz. Instagram olsun, TikTok olsun, YouTube olsun birçok mecrada varız arkadaşlar. Yazabilirsiniz, e, yardım almak istersiniz. Her türlü yardımcı olabilirim size. Bu arada e, reklam olarak algılamayın. Sera'nın elyafını kullanıyorum. En kaliteli olarak gördüğüm elyaftır.
E, <laughs> yorgan elyafı kullanan arkadaşlar da var. Aynı ama biraz daha kaliteli olduğu için ben bu şekilde kullanmak istiyorum. Şimdi akvaryuma suyu ekledim. Orayı e, biraz kestim çünkü biraz zahmetli işler. Hortumla ekliyorum. İşte bazen bidonla ekliyorum gibi gibi süreçler oluyor. E, bunu profesyonel yapan arkadaşlar bile e, hortumla ekleyenler, işte damacana ile ekleyenler kesinlikle bu şekilde yapıyor. Bunu da bilmenizi istiyorum. E, akvaryum dediğim gibi altı aylık gelişiminde bitkilerim çok güzel ilerledi. Dip bitkisi sevmediğim için e, o yüzden dibe herhangi bir e, bitki sermedim. Bunu da belirteyim. E, arkada, yanda e, kök salan bitkilerim de söz konusu. Akvaryum ışığımın üstüne e, bitki olarak sarmaşıklar devam ediyor. E, su bitkisi olarak da arkadaki bitkilerim uzamaya başladı. Gayet güzel gidiyor bunlar da. Bu şu anda e, burada lepistes yok. Daha öncesinde lepistes türü eklemiştim. Özel tür. E, Türkiye'de nadir bulunan türleri eklemiştim. Ama arka samp kısmı olduğu için yavrulara e, çok önem veremedim burada. O yüzden diğer akvaryumlarımda, farklı akvaryumlarım da var. E, dört bölmeli, altı bölmeli akvaryumlarım var. Türkiye'de nadir olan özel türlerim söz konusu. Onları da zaten takip eden arkadaşlar görüyordur. E, bu arada short videoları da paylaşıyorum bilgi için. E, dediğim gibi her türlü her destek e, almak istediğinizde yazabilirsiniz arkadaşlar. E, balık olsun, e, herhangi bir malzeme olsun, e, balık temini olsun, bunlar için de sorabilirsiniz, yazabilirsiniz. Küçük bir muhabbet ve ufak bir bilgi vermek istedim. Kendinize çok iyi bakın. Çekmemi istediğiniz videolar var ise e, yorumlarda buluşabiliriz. Özelden de yazabilirsiniz. Sormak istediğiniz her soruyu sorabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.